Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca, Toca Life World'da karakterimizi yapacağız.
Karakterimizi yapacağız.
Öncelikle Almina kendi karakterini yapacak. Arkadaşlar bu arada bir sürü e, şey gelmiş, saç modelleri.
E, çünkü yani ben de hileli mod olduğu için Toca Boca'da e, o onun tableti Apple olduğu için maalesef yapamadı. Ama yeni bir tane iOS bir tablet aldıklarında ben ona yapacağım. Ay, senin karakterin saçı olacak. Benim karakterimin saçı. Hop. Hayır. Heh. Tam şu. Güzel.
Bu arada arkadaşlar bir dakika, gördüğünüz gibi bir sürü ağız modelleri falan gelmiş.
Evet. Böyle bir sürü bir sürü şeyler geliyor. O yüzden ben otuz karakteri çok seviyorum. Ve saçım kesin... Ay pardon, kaşım kesinlikle bu renk olmayacak. Normal bir <clears throat> renk olacak. Benim saçımın rengi. Evet, bu çok iyi.
Bu arada arkadaşlar bakar mısınız? Bayağı bir e, renk gelmiş.
Renkler zaten bu kadardı.
Olsun ama bayağı bir renk varmış. Ben daha yeni fark ediyorum.
<laughs> Tamam. Burnum, burnum küçücük.
Yanaklar. A, burun öncelikle arkadaşlar.
Burnumu estetik. <laughs> Tamam. Şimdi kıyafet. Sumi daha çok şunun gibi kıyafetleri, şunun gibi kıyafetleri seviyor. Ben bunun gibi kıyafetleri seviyorum.
O zaman bu olsun bence. Bu çok güzel.
Evet, zaten bunu istiyorum.
<laughs> Ya!
<laughs> Hayır, tabii ki de bunu yapmayacağım. Asla bunu yapmam.
<laughs> Arkadaşlar çok iğrençti benimki.
Bu çok güzel ama kafama biraz küçük geldi o yüzden.
Şu nasıl olur bir dakika? Neredeydi o?
Bak ben bu çok güzel.
Aa evet arkadaşlar bu çok tatlı.
Ama bu, bu daha güzel. Sen bunu tak.
Bu ab, olur.
Ben bunu takayım.
Yani bu kadar mı? Bitti mi karakter?
Evet, benim karakterim bitti. Şimdi Sumi'de sıra.
Arkadaşlar şimdi kendi karakterimi ben yapıyorum. Benim adım da Sumi. Sumi.
Bebek olmayacaksın yani. Ve ten rengin...
Yani ten rengim bu. Bunun gibi bir şey olsun. Ha bu çok iyi bence.
Tamam, bence de bu çok iyi.
Ama bacağım elektronik falan olmayacak. Benim saçım da arkadaşlar bakalım.
Saçı şuydu. Çok güzel ben.
Bir dakika bakayım bir daha. Şu çok daha güzel. Ya da bir dakika ben şu saçı çok seviyorum. Şu olsa olur değil mi?
<laughs> Ama bence bu daha güzel. Şu, şu çok güzeldi yani.
Arkadaşlar benim saçım bu olsa olur mu? Belki siz de sevmezseniz yorumlara yazarsınız. Başka bir videoda de, e, buna değiştiririm. Ben bu çok, bunu çok seviyorum çünkü.
Tamam. Aslında bu da çok güzel yani gerçekten.
Evet.
Zaten Sumi gerçek hayatta her zaman saçını böyle topluyor.
Evet.
Dur, kahverengi senin saçın. Ka-
Boş ver. Sarı olsun. Sarı da çok tatlış oluyorum. Olur mu?
Tamam.
Ama benim saçım gerçekten kahverengi arkadaşlar. O yüzden saçımı kahverengi yapalım.
Gri oldu resmen.
Heh, ha, bu iyi.
Aynen, bu çok iyi.
Şimdi gözümü seçiyorum.
Gözüm bence bu şu olsun.
Aynen. Kirpiksiz olur mu?
Kirpiksiz olur mu yani?
Şimdi burnum da
Burnun küçük tabii ki de şu. Şu ya da şu.
bence de bence şu olsun.
Tamam, aynen bu da çok güzel.
Ten rengiyle
Ha, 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 tamam bu çok güzel.
şu olsun. Kaşım rengi tabii ki bu olmayacak.
Kaş zaten rengi.
Aa, bu.
Aynen bu.
Ağzımda. Bir dakika.
Ağzın şuydu.
Ben ağzıma bir dakika. Hayır, ben ağzıma hep şunu yapıyorum bir dakika.
Bu çok güzel ama.
Ay bir dakika. Ama hayır.
Biraz şey gibi oldu ağzın, löpçük gibi.
E, böyle çok <laughs> böyle güzel oldu arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi hmm,
<clears throat> Ne seçeceksin?
hmm, bir dakika.
Çil mi?
Evet. Çil. Dana çili.
Dana çili ne?
<laughs>
<clears throat> Güzel bir şey seçin. <laughs> Dana çili.
Evet. Şu şey, şu, şu olsun.
<laughs>
Hmm, bir dakika. Aynen bu olsun. Yanağımda e,
Yanağın bence olmasın yani. Çilli, çillisin zaten, yanağın olmasına.
olsun olsun.
Küçük olsun bari. Bak şu çok güzel. Şu, şu.
Ah bu o.
Ama yanağın biraz görünmemesi gerek yanağın çok.
Hayır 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 hayır. <laughs> Evet yok olmasın. <laughs> Şimdi kıyafetini seçeceğiz.
Sen, sen şunu seviyordun bak. Şunu seviyordum, sana hem yakışıyor.
<clears throat>
Çok güzel oldu.
Bakayım başka daha güzel bir şey bulursam. Aslında elbise de giyebilirim.
Ama bence bu daha güzel oldu.
Hmm, tamam. Bu da aynen bu olsun. Şimdi kafama ben taç şundan taksam.
Ka- kafan taç.
Hmm, yok ikimizde de şundan olacaktı bir dakika.
Evet. Ha, şu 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 şu. Aynen aynen bu.
Ya bu ben bunu çok sevmedim.
Aynen kafana biraz büyük <laughs> ol.
<laughs> Küçük geldi. Ya da küçük.
Küçük geldi.
Hayır hiç olmadı. Aa, bu çok güzel.
Aa, bu bir dakika, bunun farklı bir şeyi vardı.
Evet. Çok zevkli. Ee, arkadaşlar bence bu olsun. Çok güzel.
Ee, ama onun küçüğü var. Heh. Tamam.
Arkadaşlar küçüğü olsun. Hmm, şimdi
Tam oldu.
e, evet tam oldu. Arkadaşlar karakterlerimiz bitti.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.